Bravo kedi, bravo. 2023 ve ötesi. 2025 ve ötesi. Yunanistan ve Suriye toprakları kedi. Güney Kıbrıs dahil. Selanik dahil. Ermenistan dahil. Suriye'nin kuzeyi dahil. İran'ın kuzeyi dahil. Bravo kedi, anladın mı? Göreceksin. Misaki Milli'nin de ötesine geçeceğiz kedi. Ondan sonra dolar da onların altına inecek. İki sene içerisinde kedi. 20 ay, 24 ay içerisinde. 36 ay sürmeyecek kedi. Bak göreceksin. Bravo. Kan gövdeyi götürecek.